Mış ek hangisinde işlevde kullanılmıştır diye sormuş. Sesteş eklerin farklı işlevlerini öğrenmeye devam ediyoruz seninle. Mış eki fiilimsiye gelirse yapım eki olur. Aman dikkat diyorum. Fiile gelirse çekim eki olur. O zaman mış eki almış sözcükler bulunur. Fiil mi fiilimsi mi diye kontrol edilir. Yıpranmış kağıt burada sıfat fiil görevinde. Terk edilmiş bina yine sıfat fiil görevinde. Kazanılmış at yine sıfat fiil yani fiilimsi görevinde. Yaşanmış olay nasıl olay? Yaşanmış olay sıfat fiil yani yine fiilimsi görevinde. Bütün sıkıntılarını dökmüş uzunca bir mektuba. Dökmüşü normalde burada olması lazım. Yani bu fiil ne olacak? Ceyhan'ı işaretle. Hangisi birinci tekil kişi iyelik eki almamıştır? Birinci tekil kişi iyelik ekimiz im eki. Mesela kalem kimin? Benim kalemim, kalemim diyeceğiz. Tamam hocam, buradaki her şeyde im eki almış. Dumanım, zamanım, limanım, mekanım, ateşim. Nasıl çözeceğiz? Okuman gerekiyor. Sadece altı çiziliği okuma. Bir ateşim dediği zaman ateşim burada bir cümle oluyor, yüklem oluyor. Yükleme gelen im ekini biz artık ek fiil görevinde kabul ediyoruz. Dolayısıyla yüklem olanı işaretle geç. Sözcüklerden hangisi yapısı bakımından ötekilerden farklıdır? Sözcüğün yapısını yapım ve çekim ekini bilen öğrenci çözer. Aslında hangisinde yapım eki vardır yokturdan farksız bir soru değil. Sadece şıklarda birleşik sözcük olmadığına dikkat et. Sözcüğün yapısı deyince aklına basitlik, türemişlik ve birleşiklik gelecek. Yıkığım diyor. Yıkılmaktan yıkık olduğu için yapım eki, çareden çaresiz olduğu için yapım eki, umuttan umutsuz olduğu için yapım eki, sancıdan sancılı olduğu için yapım eki olduğuna göre bu sözcüklerin hepsi türemiş. Korkuyorum, korkmak kök, yor zaman ekin, um da kişi ekin. O zaman dördü işaretle. Hangisi fiil kökünden türememiştir? Süzülüyorun kökü süzmek fiil. Umutsuzcanın kökü ummak fiil. Kırık kökü kırmak fiil. Tutsak kökü tutmak fiil. Kanlı kökü kanmak mı yoksa isim olan kan mı? İsim olan kan işaretle geç.
Hangisine gelen imeki diğerlerinden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Seninle daha önce çözdük bu soruyu. Kitabım, öğretmenim, kardeşim, romanım, varlığım. Hocam bunların hepsi iyelik ekine benziyor ama bir tanesi 10 yıldır öğretmenim diyor. Cümle bitiyor. Bir tanesi yüklemde. Yüklemde olursa ek fiil görevindedir. Diğer türlü ya iyelik ekidir ya da yapım ekidir. Hangisinde deneki neden sonuç ilişkisi kurmuştur? Denekinin cümleye kattığı anlamı daha önce ÖSYM sordu. Örneğin boncuktan kolye derken burada sıfat yapar. Kolyenin neden yapıldığından bahseder. Yürekten sahip çıktı derken deneki burada zarf yapar. Bana neyi soruyor peki? Neden sonuç ilişkisini soruyor. Yani neden, niçin, sebep bulmam gerekiyor. Gözleri korkudan büyümüştü. Niçin büyümüştü? Korkudan büyümüştü. Adana'yı işaretle geç. Hangisi birden çok yapım eki almamıştır? Bilmen gereken en önemli çeldirici fiilimsilerdir. Fiilimsi ekleri birer yapım ekidir. Unutma. Kurmaktan kurulan hocam. Burada normal yapım eki var zaten. Bir de anası mezar dikecekmişten sıfat fiil ekim var. Dolayısıyla iki tane yapım ekim var. Yaşamaktan yaşam dersen soru boşa gider. Bunun kökü yaş, yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşam iki tane yapım eki var. Ölmekten ölüm, ölümden ölümsüz, sız eki yapım ekidir unutma. İki tane yapım eki var. At, atlanmak, atlandır, atlandırılmak bunda bir sürü var. Seçilebilir diyor. Burada birleşik sözcük var. Ebilmek yeterlilik fiili. Sadece seçmekten seçil olmuş ama şurada birleşik sözcük olduğu için yapım eki kabul edemezsin.